Kazım Arslan Beyefendi aramıza teşrif ettiler. Kıymetli başkanım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İnsanların yaklaşamadığı değil, her an yanında gördüğü, her an sokakta gördüğü, caddede gördüğü, pazarda gördüğü bir belediye anlayışı başlayacak. Bütün derdimiz, gayretimiz bunun içindir. Yozgat'ta milletvekilliği yapıp Ankara'ya gidip Yozgat'a geri dönen benden başka hiç kimse yok. Bunun adı makam sevdası değil, bunun adı Yozgat sevdasıdır. Bizim bir sevdamız var, sadece ve sadece Yozgat. İnşallah Cenab-ı Hakk'ın izniyle Yozgat'ta 1 Nisan'da Milli Görüş Belediyeciliği başlayacak, yenidenrefah Belediyeciliği başlayacak. İnşallah yenidenrefah Belediyesi'nde, yeniden Milli Görüş Belediyesi'nde Yozgat'ımızı hep birlikte imar edeceğiz. İftarımız mübarek olsun. Allah ve yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.
Kıymetli kardeşlerim, ben de sizlerin bir evladı olarak, bir Yozgatlı olarak, İmam-ı Şafii'ye göre Yozgatlı olarak, enişteniz olarak bugün burada sizlerle birlikte olmanın mutluluğu yaşıyorum. Tabii her yerde yenidenrefah heyecanı, yenidenrefah coşkusu her yerde, her geçen gün artarak devam ediyor. Tabii bu coşku, bu heyecan arttıkça maalesef birileri de rahatsız oluyor. Yenidenrefah Partisi'nin üye sayısında her gün ortaya koymuş olduğu rekorlar, partimizin büyümesi, Genel Başkanımızın katılmış olduğu miting programlarındaki coşkulu kalabalıklar bize 31 Mart'taki zaferi müjdeliyor elhamdülillah.
2028'de bizi tek başına iktidar yapıp Cumhurbaşkanlığını da aldığımızda satanist Siyonistler hiçbir planlarını hayata geçiremeyecekler. Bugün Gazze'de yaptıklarını asla yapamayacaklar. Bunu niçin söylüyorum? Çünkü 96-97 yılında İsmail Heniye'nin ifadesi neydi? Türkiye'de Erbakan başbakanken Filistin'de bir tane kurşun atılmadı dedi.
Mücahit Erbakan! Mücahit!
Hep birlikte en büyük seda ile Başkan Erbakan!
31 Mart'ta Yeniden Refah Partimizin Milli Görüş'ün zaferine, Yozgat'ımızda ahlaklı belediyecilik döneminin başlamasına vesile eylesin. İftarımız hayırlı olsun, gecemiz hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun inşallah. Türkiye'nin her köşesinde en güçlü esen rüzgar yeniden refah rüzgarıdır. Üye kaydetmeye yetişemiyoruz. Üye hızımıza biz dahi yetişemiyoruz. Konya'da hanım kollarımız stand açıyor. Üye kaydedilecek. Partimizin broşürleri dağıtılacak. Önce 2 tane, 3 tane hanım kardeşimiz görevliyken takviye kuvvet çağırmak mecburiyetinde kalıyorum. Neden? Çünkü standın önünde Konyalılar kuyruk oluyor. Yeniden Refah standının önünde. Takviye gelen teşkilat mensuplarımızın desteğiyle orada 7-8 kişi birden üye kayıtlarını gerçekleştiriyorlar ve talebe ancak cevap verebiliyor. Muazzam bir yeniden refah rüzgarı esiyor. İşte üye sayımız 480 bine dayandı. 480 bin. Şurada 5-6 bin üyeyi daha kaydettiğimizde birkaç ay içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin üye sayısını geçmiş olacağız. Arkasından 500 binde İYİ Parti var. İYİ Parti'yi de geçeceğiz ve seçimlere 500 binin üzerinde üyeyle Türkiye'nin üye sayısı bakımından en büyük 3. siyasi partisi olarak gireceğiz inşallah. Birkaç ay içerisinde 1 milyon hedefine ulaşıyoruz. 1 milyon. Nereden ulaşıyoruz? Günde 2500 üye kaydediyoruz. 2500. Ayda 75 bin yapar. Bir senede 1 milyon yapar. 1 milyon. Seçimde 500 bini geçmiş olacağız. Seçimin arkasından birkaç ay içerisinde Allah'ın izniyle 1 milyona ulaşacağız. Ve 1 milyonu da aşınca Türkiye'nin üye sayısı bakımından en büyük ikinci siyasi partisi haline gelecek. Önce 31 Mart'ta yerel yönetimlerde iktidar, arkasından 2028'de merkezi hükümette iktidara yürüyeceğiz. Ben iktidara çay ve simit hesabıyla gelenlere pide ve hurma hesabımızı hatırlatmak istiyorum. Bak Ankara'da pazarda bir tek tane hurmayı 8 liraya satıyorlar. Ankara'nın Sokullu semtindeki pazarda tek bir hurma tanesi.
İstanbul'da Ramazan pazarında kaliteli Medine hurmasının tek bir tanesi 15 lira. 10 tek hurma alsan 150 lira vereceksin. Ben Ankara'daki 8 liralık hurmadan gideyim. 4 kişilik bir aile. İftarda kişi başına 3 tek hurma yiyecek. 250 gramlık pidenin kişi başına çeyreğini yiyecek. Bir bardak çay, bir bardak su içecek. Sahurda da aynısını yapacak. Kişi başına 3 tek hurma, çeyrek pide, bir bardak su, bir bardak çay. Bu 4 kişilik ailenin bu iftar ve sahur maliyeti 10 bin liranın üzerine çıkıyor. 10 bin liranın üzerine. Siz bugün milyonlarca emekliye 10 bin lira maaş veriyorsun. Asgari ücretliye 17 bin lira veriyorsun. 10 bin lira hurma, çay, su ve pide maliyeti. Ya sen milyonlarca insanı açlık grevine mahkum etmişsin, açlık grevine. Milli görüşün ekonomi modelini uygulamazsanız, denk bütçeyi yapmazsanız, faiz canavarından paraları kurtaramazsanız, imtiyazlı holdinglere haksız kaynak aktarımını engellemezseniz, milli kaynak paketleriyle kaynak üretmezseniz ve önce millet anlayışıyla hareket etmezseniz, emekli de perişan olur, memur da perişan olur, işçi de perişan olur. Diğer önemli bir husus, milletimiz bize her yerde Gazze'yi soruyor, Gazze'yi. Siz diyor belediye çalışması yapıyorsunuz ama bizim millet olarak bu manzaralar kanımıza dokunuyor. Geceleri uyku uyuyamıyoruz. Orada minicik masum yavrular şu mübarek günlerde bir damla suya muhtaç, bir kuru ekmeğe muhtaç, bir lokma ekmeğe muhtaç, bir kaşık çorbaya muhtaç. Burada iftar yaparken, sahur yaparken lokmalar boğazımıza diziliyor. Biz devlet olarak, millet olarak bu kadar mı aciziz? Hadi gidip İsrail'le savaşamadık ama en azından o Gazze'deki masum sivillere gıda yardımı da mı ulaştıramıyoruz? Onlara insani yardım da mı ulaştıramıyoruz? Hani biz dünya devletiydik, hani bölgesel güçtük? Hani ne oldu? Maalesef bırakınız onlara yardım ulaştırmayı, biz şu anda ticaretimizle, ihracatımızla Siyonist İsrail rejimine halen daha mal tedarik etmekle meşgulüz. Bu ne büyük bir ayıptır. Bu ne büyük bir ayıp.
Mescid-i Aksa'nın etrafını çevirdikleri dikenli teller, TÜİK'in açıkladığı belgelere göre Türkiye'den İsrail'e gitti. Ramazan'da Müslümanlar Mescid-i Aksa'ya girmesinler diye Mescid-i Aksa'nın etrafını çevirdikleri dikenli teller Türkiye'den gidiyor. 1 Nisan itibariyle ahlaklı belediyecilik dönemini başlatacağız. Arkasından belediyelerde yapacağımız hizmetlerle 2028'de yenidenrefah Partimizi iktidara taşıyacağız ve o zaman ekonomiyi de, yoksulluğu da, dış politikayı da yine milli görüşle, yine refahla çözüme ulaştıracağız inşallah. Evet, ezan Muhammedi okunmak üzere iftar vakti geldi. Huzurlarınızdan ayrılmak durumundayız. Bir kez daha değerli belediye başkan adaylarımıza, il başkanımıza, teşkilatımıza ve bizleri burada yalnız bırakmayan siz değerli Yozgatlılara en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Cenab-ı Allah oruçlarımızı kabul eylesin. İftarımız hayırlı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin, ettiğimiz duaları, kıldığımız namazları, tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbil alemin, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, dualarımızı kabul ve karin eyle Allah'ım. Ya Rabbel alemin, ezan dinmesin, bayrak inmesin, vatan bölünmesin, namusumuz çiğnenmesin diye aziz, aziz varlıklarını bu yüce değerler uğruna feda eden Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den İstiklal Harbi'ne, 15 Temmuz'dan bugüne, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimize rahmetinle muamele eyle Allah'ım. Allah'ım tüm şehitlerimizin uğruna canlarına verdikleri davalarına sahip çıkacak, inançlı, ihlaslı, vatanını ve milletini seven nesiller yetiştirmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Yüzyıllardır dini mübin İslam'a hizmet etmiş, hep zalimin karşısında, mazlumun yanında olmuş, kimsesizlerin, gariplerin, ezilenlerin umudu olmuş aziz milletimize ve kahraman ordumuza rahmetinle, nusretinle muamele eyle Allah'ım. Milletimizi ilelebet payidar eyle Allah'ım. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.